altı gündür Kurtlar Vadisi izlemiyorum. yedi tane elmasım kaldı. A Z Alkmaar Galatasaray'a eledi. L P G'ye zam geldi. Turabi'nin yeni çıkan şarkısını dinledim. Psikolojim yerlerde ve şu anda da köy incelemesinin yeni aylık serisine oturup hazırlık yaptım. Sevgili Ghost'u kardeşlerim, bu videonun içerisinde çıkanlar öncelikle yaprağı yedi, psikolojim bozuk. Video an itibariyle artı yirmi sekizin izleyebileceği bir video haline dönüşmüştü. Bir önceki videoyu gördüğünüz gibi kardeş beş bin dört yüz yirmi iki tane yorum atmışsınız. Anasını bellemişsiniz. Tıpkı bu videonun da altına attığınız yorumlarda bundan sonraki köy incelemelerde çıkacağını biliyorsunuz. Ama her videoda olduğu gibi bu videoda da yalnızca videoyu beğenip yorum atanların yorumlarını çıkartacağız, beğendireceğiz. O yüzden dolayı Clash of Clans serisinin en sevilen köy incelemesine başlar başlamaz psikolojisi normal ve bozuk olanlar beğensin abi. Aylık rutin kontrolümüz isterseniz sizler de beğendiyseniz başlayalım abi. Fazlasıyla uzatmayalım. Kaç köy inceleriz bilmiyorum abi. Tur abinin şarkısının bana verdiği enerjiye bağlı. Bu saatten sonra videoyu beğenmeyenlerin hocası Okan Buruk olsun diyoruz ve ilk kurbanı seçiyoruz abi. Evet sevgili Ghost kardeşlerim, pick a random YouTube comment, yani seç bakalım o abdestsizliğe tıkladım ve bakalım ilk kişi kim gelecek abi. İlk kişi muvaffakiyetsizleştirici yedi yüz kırk dokuz geldi. Türkçesini sikeyim okumayalım diye kardeşimiz muazzam bir tane Türkçe ile yazmış. Büyük ihtimalle üç aylık Suriyeli. Köyüne şöyle bir bakalım, ilk gelen kurbanımız ya da abdestimiz nasıl biriymiş abi. Kendisinin adı Ahmetcan ve P M Ö klanında polis özel harekatın sanırım telifli olduğundan dolayı P M Ö açmışlar. bin altmış üç tane kazanılan savaş yıldızı var. Kendi namusunu koruyan her erkek evladı Malazgirt zaferini tamamlar amına koyayım. bin yetmiş biri geçemeyenler vurduruyordur beyler. Profil skinlerine gördüğünüz gibi ateşi buzu çakmış. Sapık ve değnekçi elli kuruş ve tırrıkçı dedemi de profiline eklemiş. Şirinler var, sivrisinekler var. Profilimiz birazcık Marvel evreni esintisi getirmiş. Kuşatma makinesi kendi namusunu korur. Büyü levellerine baktığımız zamansa kendi kendine güzel basmış. Kahramanların yakınlığı gayet iyi. Köpek burada birazcık rollenmiş. Kardeş sadece duvardan zıplayan bir embesil nasıl buradaki attan daha önemli oluyor? Acil bir şekilde şu anda Clash of Clans'ı bırakıp cuma namazına gitmelisin. Profilin içerisine bakıyorum abi. Köy binası on beş, kendi namusunu koruyan bir köy. İçeri girdiğimiz zamansa arka plana klasik bir ateş buz arka planı çekilmiş. Duvar basılmamış ama süsü köküne kadar basmışsın. Kardeş sen büyük ihtimalle baban esnaf olmalı. Yani bu kadar fazla züccaciye eşyasını normalde bulamazsın. Kadınların girdiği zaman on bin liradan aşağı çıkmayacağı bir köy gibi duruyor. Her boku koymuşsun. Yozgat ormanları gibi dolmuşsun. Yan tarafa baktığımız zamansa buraları siktir edin beyler. Ana köy kendi namusunu korur eğer bir gün çekiç basmak istersen. Ağır savunmalara köyümüzün genel durumunda ortalama bir altı bilemedin dokuz yıl içerisinde bitecek gibi duruyor. Bas kahramanı, bas duvarı, yok lan kim uğraşacak diyorsan da sil cocu diyoruz kardeş. Bir sonraki kişiye geçiyoruz. İkinci kardeşimizi bir çekelim abi. Kendisinin adı basayım mı abi yüz yirmi dört demiş. Şimdi oğlum basayım mı abi derken yani yine Türkçe köküne kadar kullanan chatimizdeki bütün sosyopatlara selam olsun abi. Basayım mı döşeyim mi? İkinci gelen kardeşimizin adı Barış yirmi bir beyler. Dream Team, yani hayaline sokarım klanının yardımcı lideri. bin yüz otuz bir tane kazanılan savaş yıldızı var. Tamam.
Belediye binası on beş. Bak bu sefer on beş on altı geliyor ha, güzel. Bir belediye binası on beşte bin yüz yıldız. Normalde bize gene yetmez ama hadi yetiyor gibi yapalım. Köyünün içerisine gördüğünüz gibi ortaokulda sınıftaki erkeklerle top oynayan erkek Fatmalar. Barbar krala ise parmak arası terlikte savaşa giden süpürgeciler alınmış. Oyunda bir saçmalık var beyler. Duvardan atlayan şampiyona öküz vermiş. Yine Clash of Clans nasıl oynanmaz, nasıl içine sıçılır dediğinde bulduğumuz köylerden biri. Duvardan zıplayan şampiyonu duvar kıran öküzü almışız abi. Profilin kuşatma makinelerinde tokmak bastığımızdan zaten George'u siliyoruz. Büyü levelleri bence gayet iyi. Hayvan taraflarında yine köpek önde. Beyler bu köpek aşkı nereden geliyor abi? Kamera kendine gel oçe. Yani kardeş bütün köy incelemelerinde eğer ki Sivaslılar çıkmıyorsa, Sivas Kangalları da değilse bunlar, bu kadar köpek aşkı nereden geliyor anlamadım. Kahramanların yakınlığı gene güzel. Birlik tarafına baktığımız zamansa elektro basmamış, cadı basmamış, köy binası on beş. Sümüklü açmamış, herhalde yeni geçmişsin. Beyler kardeşimden içeriye doğru girdiğimizde ise duvarlar on üç var, on dört var, on beş yok. Gayet güzel. Eski manitasını unutamayan bir köyün sahibi gelmiş. Ağaçlar güzel, heykeller kendi namusunu korur. Belediye on beştekilerde niye bu kadar ağaç, heykel, çam, diken var anlamadım abi. Yan köye baktığımız zamansa buraları da fazla sallamamış. Kendince takılan on dördü güzel geçen, on beşin ağır savunmalarını kurup yavaş yavaş basan, çekiç kullanmayı bilmeyen, eliyle bütün inşaatları basan bu kardeşimin bu sistemde ilerlemesi güzeldir ama lig dönemi yoksa kahraman yatırılmalıdır diyelim. Buradan sonra da çıkıp gidelim abi. İkinci köyümüze baktık, bakalım üçüncüde kim gelecek beyler. Şimdi köy incelemesinde dikkat ediyorsanız kahraman düşmanı köpek aşıklarıyla dolu dolu gidiyoruz. Bakalım üçüncüde bu sefer bir sek erkek Süleyman Çakır'ın paltosunu giyen gelecek mi? Üçüncüye geldiğimiz zamansa Samet Müslüm Çapa gelmiş abi. Kendisi iki demiş ve sadece bu kısımda kodunu göndermiş. Bakalım Samet kardeşim bu kadar siklemeden köy incelemesi attığı köyü nasıl? Köye girdiğimiz zaman köyümüzün adı Samet bin dokuz yüz yedi beyler. A S Sihirbazlar isimli Selenacıların klanındalar. Abi bu nasıl bayrak lan amına koyayım? Şuraya bir tane simsiyah bir erkek rengi bulamadınız mı abi? Bu bayrağı nereden buldunuz? Samet kardeşim bir Fenerbahçeli, bin altı yüz on iki tane yıldız almış. Yıldız taraflarında Ali Koç'tan fazla kupayı görmüş. Kendisi şu anda klandan atılmamak için de bütün klana bağış atmış. yirmi iki seviyelik klana belediye binası on dört giremez ancak sızar amına koyayım. Namık iki'nin torunu Samet kardeşimin skinlerine baktığım zamansa senin skinlerin içerisinde neden yirmi kiloluk zarganayla bunun yanında da yüz kırk dört B köy internetinden bir tane barbar kral var abi. Oyunun en dandik skinleri nokta com'dan alınmış tüm skinlerle profil var. Bu da yetmiyormuş gibi bir de üstüne bu zarganaların yerine Şirinler köyünden üç kişi aparıp yanına çağırmış. Hesabımıza bakalım abi, yukarı tarafta ne bekleyecek bizlere. Kuşatma makineleri gene güzel. Oğlum herkes kuşatma güzel basıyor. Ne oluyor lan? Büyü levellerine baktığınız zamansa hız zaten kimsede max değil. Gene köpek maxlanmış, at maxlanmamış. Oğlum bunlar nereden geliyor kardeş? üç tane köy çekiyorsun, üçünde de köpek aşıkları geliyor. Yani yemin ederim gözü görmeyen kaküllü lise kızı atımıza ayıp lan. Bu kızın yanında bu basılır mı? İleride belediye binasını yükselttiği zaman köpeğin bir boku anlamadığını, hiçbir şeye yaramadığını gören Samet kardeşimin anlık yüzü.
Yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok kardeş. Sen bunu daha şimdi görmeden bastın. Kahraman levelleri kardeşimin güzel. Çırağın pijini basmamış abi. Korucunun pijini kesinlikle umursamamış. Balonu maksamış, tazıyı basmamış, cadıyı maksamış, buz golemi basmamış. Gayet güzel. Hesabımızın içerisinde üç doğru dokuz tane yanlış var abi. Köyden içeriye doğru girdiğimiz zamansa yine ateş buz arka planı. Beyler bu arka planla gece ganimet kasmaya çalışırsanız C S'de flash yemiş gibi olursunuz. Yemin ederim her köye döndüğünüzde gözünüzde ışık patlar. Baktığınız zaman ağır savunmalar güzel bitmiş kardeşimin. Kahraman skinleri olmasa da duvarı on üçten güzel geçirmiş. Bütün ağır savunmaları basmayı biliyor. Kahramanlar da yetmiş sekiz falan. Lan oğlum Jojo bilenler geliyor lan bugün, ne oluyor amına? Bu kardeşimin köyünün içerisinde gördüğünüz gibi duvarın harici sıkıntısı yok. Belediye biteli dört ay olmuş ama kardeşim duvar noktasında hala on üçün başında kalmış. Alamın oğlu senin orduyu komple kaldırıp çöpe atıp sinsilerle seni barıştırıp sinsiyle birlikte duvar kassa. Belediye binamız on dördü de bu lig gelmeden önce on beş yapıp monolitini ve ordu kampı işini bitirsek bal dök yalı oluruz abi. Derbiden önce bütün bunları hallet. Osimhen'in iki tane golünü, Ali Koç'un da üç tane basın toplantısını dinle. Bütün köy incelemelerinde köy geçişleri için hız katar bu reçete her zaman uygulanır abi. Şimdi Samet kardeşimden bir sonrakine geçelim. Bakalım bu seferki köpek aşığı mı yoksa düşmanı mı gelecek görelim abi. Bu sefer gelen kardeşimizin adı Polat dokuz yüz seksen yedi gelmiş abi. yirmi ikinci yorumu tutmuş. Kendisinin köyüne girdiğimiz zamansa Mirliva denilmiş. R ya bu nasıl okunuyor amına koyayım? Bu okunmuyor abi. yirmi bir seviyelik klanın büyük rütbeli bir köy binası on yedisi. altı yüz altmış üç tane yıldız almış, belediye on yedi. <laughs> Kardeşimizi cenge çağırdığımızda başım ağrıyor demiş abi. Diriliş Ertuğrul zamanında Pepe izlemiş. Kendisi gördüğünüz gibi tarih dizilerini izlerken sıkılan, Kurtlar Vadisi izlerken ay ya bu ne diyen birisi. Savaşmayı asla umursamayan skin. Vay, skin duvarına bak, daşşaklı. Skin duvarındaysa sadece Süleyman Çakır'ın giydiği eski kıyafetlerini barındıran bir adam. Hesabın içerisine bakıyorum, dedesi şampiyonu, prensi güzel. Kralla kraliçenin uyumu da on numara. Hatta şu kraliçe çoğumuzu teke tek de avlar beyler. Profil skinleri güzel, kuşatma taraflarındaysa yeterli. Büyü levellerindeyse yeni gelen metaya uyum sağlayan kardeşimin köpeği sonunda düşük. En sonunda beş levelde bırakan, kahraman taraflarında birazcık sıçsa da genel durum hayvan ve büyüde kazanan bir adam gelmiş. Profile baktığımız zaman koruyucunun piji gene yere çakılmış. Meta askerler makslanırken kolsuzların en büyük askeri Elektro unutulmamış. Ya kamera donma donma kodu. Profilden yukarıdan şöyle bir köyümüze de girelim abi. Köyün içerisine girdiğiniz zaman arka plan yok ve bütün her yerde sinsi goblin var. Adam en büyük zaafının duvar olduğunu anlamış. Savunmayı bitirmiş. Sistem güzel. I am Jose Mourinho değil, I am Mirliva demiş. Hesabında yeni kuşatmalar hemen çatır çutur bitirilmiş, maxlanmış. dört ay önce gelen on yedi belediye binası bitirilmemiş. Kardeşim öyle bir satranç oynuyor ki dokuz boyutlu. Oyun bile ne bok yediğini anlamamış. O yüzden dolayı bu köye karışmamış. Ot çöp çıkartmamış abi. Kardeş hesabın güzel. Ortalama olarak bir beş ay daha böyle oynarsan tüm duvarlar, bütün kahramanların alayı biter, takur tukur on sekize max geçersin.
Eline götüne sağlık. Aylar sonra on yedi belediye binasının incelemesini yap. Sıradaysa bakalım kimin adı geliyor dedik abi. Bu seferki gelen adımız abi troll köydü zor bela toparladım demiş Masal yetmiş üç yetmiş sekiz. Ra yedik yani beyler. Troll köyde zor toparladım diyorsa kesin toparlayamamış. Ekspertiz sonuçlarını hemen biraz sonra iletiyor. Şimdi köyden içeri girdiğimiz zaman burada çiçeklerin içerisinde Alon Wolf, yani yalnız kurtun İngilizcesi. S S Team diye altı seviyelik klanla büyük rütbeli. Bak mantıklı bir belediye binası on iki. Kardeşimizin kazanılan savaş yıldızı beş yüz altmış yedi. Ortalama olarak orta çağda yaşayan bir okçunun hayat boyu aldığı kill sayısı. Profil skinlerine baktığımız zamansa herkes çıplakken koskoca bayram öncesi dedemize uzaktan kumandalı araba muamelesi yapmışsın. Hem de kurmalı araba amına koyayım. Halamın oğlu küçükken oynayamadığı oyuncakları Clash of Clans'ta bulduğundan dolayı edinmiş. John Cena'nın kemeriyle Barbar Kralı takıp savaşa gitmiş. Profil tamamen Kayseri yağlaması ve sucuğu kokuyor. Cimrilikle leveli sıçmışsın. yedi tane elmasım var. bin beş yüz olsa skin alırım ben. Yukarı doğru çıktığımız zamansa bu kardeşimin kuşatma yok beyler. Büyü levellerinde hız diye bir şey var ya, o bunda yok. Sinsi Goblin düşmanı her belediye binasına geçtiğinde benim duvar niye maxlanmıyor diyenlerden. Kahramanları muazzam basmış. Birlik taraflarında cadı, elektro. Oğlum bunlar kim lan? Lan psikolojisi normal insan evlatları gelmiş lan köy incelemeye. Sevgili Golsu kardeşlerim, eğer ki benim de psikolojim yerinde ama bu saatten sonra yerinde değil sokarım lan diyorsanız, sen şu köyü gör de gör bakalım bunlar köy mü diyorsanız videonun altına garanti beğenip hayvan gibi yorumlarla beğenilerle doldurun abi. Halasının telefonundan bile beğenirsek erkekler yapıştırır. Girdim köyüne. Bir belediye binası on iki, duvarları maksimum ve on üçe geçiyor. Oğlum bunlar kim lan? Vallahi her şeyi de doğru yapmış. Havanı falan bile basmış. on ikiden max geçiyoruz. on üçten sonra hızlandırılmış sistemle altı yedi aya cocu bitiriyoruz abi. Bu kardeşimin hesabının içerisinde en büyük sıkıntı Cehennem Kulesi ile altın madenini eşit tutması. Cehennem Kulesi'nin ilk defa bu kadar fazla aşağılandığını gördüm. Avrupa Birliği'ne girmeye çalışan ülke gibi olmuş kardeşim. Dışarıda kalıp ötekileştirilmiş. Vallahi kardeş senin hesabında altıncı inşaatçı da varsa öp başına koy. Ananı sikeyim, her şey çok güzel giderken altıncı inşaatçıyı almamış. Kendisi gitmiş şuraya şöyle çizgiyle ağaç yapacağını, burada saçma sapan şeylerle uğraşacağını altıncı inşaatçıyı alaymış. Şu anda belediye binası on üç buçukmuş ama güzel köy olmuş, iyi de oynamışsın, eline götüne sağ. Psikolojisi normal insan evlatlarının köylerinden bir sonraki kişiye masaldan sonrasına gidelim, gerçekle karşılaşalım dedi. Ve sonra da gelen kişinin adı Ali e, ne lan bu? Ali Sefa Yavlak seksen yedi elli üç gelmiş abi. Sadece kodunu bırakmış. Bakalım Ali Sefa Yavlak nasıl bir köyü var? Evet, bu seferki köyümüzde bir belediye binası on iki ve belediye binasının ismi I'm So... Ne lan, nasıl okunuyor bu kardeş? I'm Possible. Ne yarrağımın olduğunu bilmediğim bir tane ismin birlik klanında olduğunu görüyorum. Bir belediye binası on iki, düşünün ki beyler kendi yıldızı kendi seviyesini geçemiyor. Çorabını giyemeyen adam gibi amına koyayım. Bu nasıl bir insan abi? Halı saha var dediğimiz zaman benim başım ağrıyor diyen erkek gibi birazcık nazlı. Savaşmayalım sevişelimi savunup skinleri almayan, twerk atan barbar kralı alan sen. Bu ne kankim, sen TikTok'ta yayın falan da açıyordur. Bu barbar kralın hali ne abi? Korucu taraflarına sapık çekip kraliçeyi donsuz gömleksiz bıraktın. Hafiften bir Kayseri kokusu var ama bakalım. Kardeşimle kuşatma yok beyler. Allah korusun klandakiler falan isterse diye kardeşim kuşatma açmamış. Öfke buz diye bir şey var bu kardeşimde, o da yok. Klon görünmezlik. Görünmezlik bilmiyorum, kendi namusunu umarım bir ara koruyabilir. Kahramanlar bir belediye binası on birden kalma. Madencileri yüz dönülmemiş cadı hemen maxlanmış. Hem kolsuz köyü hem de ortalamanın üstü gibimsi. Bakalım köy nasıl. Şimdi içeriye girdiğimiz zaman beyler kahramanların ikisinin yattığını, dedemin ise utandıp ayakta kaldığını gördüm. Savcı belediye cehennemleri bitirmiş. Ağır savunmayı basmayı biliyor. Duvar tarafında sıkıntı var. O kadar belediye taktik avcısı X ayını basıp da buncacık duvar basıyorsan on altı belediye binasına sen gelme. Sen on yediyi görme kardeş. Sen büyük ihtimalle on üçte salacaksın oyunu. Hesabın içerisine baktığımız zaman biraz duvar kasılıp azıcık da kahramanlara şöyle bir iki ay fokus atıldı mı? yedi bilemedin sekiz yıla bitiririz abi oyunu. Yan tarafa baktığımız zaman altıncı inşaatçısını almış. Bak bu çok iyi olmuş. Hesap çok kafa karıştırıcı. Yıldız kasmıyor, kahraman kasmıyor. altıncı inşaatçısı var. Saçma sapan bir bölgedeyiz abi. Bir tarafta sıçıp batırıyorken diğer tarafı muazzam kurtarıyoruz. Tam bir Türk erkeği adamsın. Normal insan evlatlarının gittikçe bozulmaya başladığı köy incelememizin an itibariyle kayıt bölgesinin on dokuzuncu dakikasına geldik. Video kaç dakika bilmiyorum. Yorulana kadar yapacağım amına. Bakalım kim geldi. Abi yeni geçtim kralsın diyor. Sen de kralsın kardeşim. Sen kralların kralısın. Adamsın Ensar. Adamsın kardeş. Şimdi bakalım senin köyünde nasıl bir yakışıklı köy var. Bana böyle geldiğin zaman ben yumuşuyorum. Yani yumuşuyorum dediğim pezemekler hemen gay anlamında değil. İçim yumuşuyor. Kedi gibi oluyor. Bakalım köyden içeri girdiğimizde ne göreceğiz? Allah'ına kole ya. Adam bir de Sivaslı. Ya beyler bu adamın yanına gidip köfte yememiz lazım abi. Ensar sıfır yetmiş bir kardeşimin plaka numarasına göre Sivaslı değil ama klan full Sivaslı. yüz doksan sekiz tane yıldızı var. Kendi belediye binasına göre çılgın bir savaşçı. Haftada üç gün Kara Murat izleyen erkek gibi. Profil skinlerinde ise tam bir Kayseri Spor. Kardeşimin oyundan çıkan, çalıdan çıkan, böcekten çıkan bütün taşları cebine indiregendi yapmış. Oyunun verdiğini oyuna geri vermemiş. Profil taraflarında Ramazan bayramı öncesi eğer dedeye don gömlek almazsan o bayram namazında senin var ya içinden geçerler. Köyden yukarı doğru çıktığımız zamansa büyü levellerimizde öfke buz gayet iyi. Deprem hız tarafları maxlanmamış. Klon görünmezlik kendi namusunu bazen korur herhalde. Kahramanların ikisi birbirine yakınlığı güzel. Dedem de iyi. Oğlum bu nasıl hesap lan böyle? Yukarıya doğru çıktığımız zamansa kardeş senin bir sıkıntın var. Sen emekçi düşmanı mısın? Bu madencinin haline amına koyayım ya. Sen acil bir şekilde Zonguldak kömürcülerinden ve madencilerinden özür dilemelisin. dört seviye cadımız var ve bir seviye buz golemimiz var. Mantık matematik bu köye değmeden geçmiş abi. Köyümüzün içerisine doğru girdiğimiz zaman Ensar kardeşim belediye binası on birde belediye sekiz dokuz duvarını kullanıyor. İnşallah korurlar, ne diyeyim. Daha belediye binası on birde.
Bütün art savunmaları basıp köyü bitirip duvar taraflarını maxlayamayan bu kardeşim. Çok değil beyler, bitir. beş ay sonra ne bok yiyeceğini hayal edemiyorum. Köy binası on birde zaten inşaatçıların bedeli bir milyon. Amına koyayım iki üç tane inşaatçı birden yatıyor. Bu devirde inşaatçılara iş veremeyen, golem cadı deliler gibi oynayan, tam bir kolsuz köyü olan Clash of Clans'ta dört hamlesinin dokuzu yanlış olan. Bu kardeşimin altıncı inşaatçı taraflarında da birazcık desteğe ihtiyacı var. Ensar, ben sana reçete olarak dayımın oğlu Sivaslı elli sekiz klanıyla toplanıp Sivas köftesi yiyip arkasına Sivas Kayserispor maçına gidip oradan çıktıktan sonra yedi dakika boyunca Suriyelilerle koşu yarışı yapıp altı bilemedin dört gün boyunca da gece bir iki halı saha yaparsanız duvara biter, kahraman maxlanır, belediye on bir on üç olur. Bu reçeteyi uygulayan adamsa erkek olur. Bundan sonra da bir şey yapmana gerek kalmaz kardeş. Sen bunları yap, sonra baktın olmuyor, siktir et çocuk sil. Baktıkça bakıyoruz, girdikçe giriyoruz, Ensar'dan sonrasına gidiyoruz diyelim. Bakalım bu sefer kim gelecek? Gelen kardeşimin adı İshak Berat Namlı bin yirmi dört. altıncı inşaatçı hariç iyi gibi diyor. Ona biz karar vereceğiz emmi. Bakalım İshak kardeşimizin köyü nasılmış abi. Bu sefer gelen bir belediye binası on üç. Dikkat ettiniz mi? Bu inceleme videosu herhalde Turabi'nin şarkısından dolayı kardeş. Her belediye çıktı, ilk defa bu kadar dolu dolu bir belediye binası görüyorum. Şimdi öncelikle Berat kardeşim kendi adıyla birlikte klan hesap açmış ama klanı yok. Yani bu adam yalnızlığın zirvesinde. Oyunda bile arkadaş bulamadıysa bu adamın sosyal hayat sıkıntı. Kardeşimin en son manitasının olduğunda büyük ihtimalle ilkokuldaydı. beş yüz kırk dört yıldız almış belediye on üçte. Kendisinin profilinden şöyle aşağı doğru indiğimiz zamansa Kore Savaşı'na giden dedesiyle yılanlı bir tane kraliçesi. Yan tarafta da twerk atan barbar kralı var. Bu profilin içerisinde en büyük mağdur olansa erkek mi kız mı diye çete sorsam yarısının yanlış cevap vereceği şampiyon skinimiz var. İki çıplak, üç giyinik, bir tane twerkçüyle yola başlamış. Berat kardeşim yalnız olduğu gibi seçimler tarafında da büyük sıçıyor. Atmaları güzel maxlamış abi, sanki klanı var gibi. Büyü taraflarına baktığımız zamansa yani birazcık hız, birazcık da görünmezlik. Bu ikisinin ya düzelt kardeş ya da George tarafında duvar kasma içerisinde acı çek. Kahraman levellerinde hatunlar yetmiş beş yapılmış. Dedem de büyük ihtimalle para var, hemen maxlanmış. Aşiret taraflarından tanıdıkları olan beş tane cadı leveli verip üç de goleme level veren, balonu maxlayıp tazıyı sallamayan tam bir orijinal Jojo oyuncusu olan Berat kardeş. Köyünden içeri girdiğimiz zaman ya kardeş sen ne ara saldın Jojo amına koyayım, bir ay önce oynuyordun ya. Oğlum adam bir ay bir ay önce köy incelemesine kod atmış. altıncı inşaatçı hariç iyi gibi demiş. Adam Jojo bırakmış ama. <laughs> Oğlum o kadar uzun sürmüyor. Köy inceleme videosu ayda bir yapıyoruz. Zaten yapmadın mı canlı yayında videolarda herkes yazıyor. Yapsana lan yaprağın beleşini diyor. Ya adam bir ay sonra bırakmış amına koyayım ya. Taş kutusunu toplamayan erkek vurduruyor. İnşaatçıların hepsi boş. Orduda full elektro. Fazla kolpaçino izleyen bu kardeşimin belediye binası aslında oynansa iyi olurmuş gibi. Adam o kadar uzun süre sonra incelemişiz ki adam altıncı inşaatçıyı bile almış amına koyayım. Yani sanki bu adamın köyünü iki yıl sonra incelemişim gibi hissettim. Ya Berat bizi sikti ya da biz hakikaten geç kaldık abi. Köyün içerisine baktığımız zamansa bırakılamayacak, acil başlanacak on dörde basılacak, takır takır eğlenilecek bir hesap. Güzel oynamışsın. Eğer bu videoyu görürsen bırakma, görmezsen de siktir et boş ver. Berat kardeşimden bir sonraki kişiye yıllar sonra Clash of Clans'ı sanki incelemesini yapıyormuşçasına devam edelim. Yani beyler beş bin dört yüz yirmi iki tane yorum var. Yani ortalama olarak bin iki yüz kişi incelesek bu videoda yeter galiba. Köyümüze tıkladığımız zamansa bu sefer köy diyorum amına, şu tuşa bile köy dedirtiyorsunuz bana. Psikolojim yerlerde. Ahmet Tok geldi abi. Köy kodunu bırakmış on dört demiş. Bu sefer bir belediye binası on üç ve adını Strike olarak söyleyebileceğimiz yirmi seviyeli klanda Ahmet Baba. Bir su içeyim ya. Şimdi beyler Türkiye'de aranan, yazılan ve kullanılan en çok isim dediğinizde Ahmet, Mehmet, Mustafa falan çıkıyor. Bu yüzden dolayı bakalım bu Ahmet kardeşim öteki Ahmetleri geçebilecek mi? Kendisinin yedi yüz on üç tane yıldızı var ki bir belediye binası on üç için yedi yüz yıldız demek kardeş. Viyana'ya kuşatmak demek. Profil taraflarına şöyle baktığımız zaman gene skin yok ve Zeus tanrısına karşı bir yanlama var. Ya kardeş sen Kratos oyna da gör bakayım Zeus'u Meus'u amına koyayım. Dede taraflarını yarı tanrı yapmış, kralla kraliçesini cıbıldak bırakmış. Bayram geliyor diye dedesine kıyafet almayı esirgememiş. Büyük adamsın ya da deden zengin. Yukarı doğru çıktığımız zaman oha lan kuşatmadaki zekaya bak. An itibariyle tomruk basmayıp da zeplin basan her erkek evladı İlber Ortaylı ile bir akrabalığı var. Büyü levellerinde iyi. Kahraman tarafı altmış dokuza yetmiş beş. Yani erkek adamsın, gacılara karşı düşkünlük normal. Erkeğe düşkün olsan zaten vurduruyor derler. Profilimizde koruyucunun piji dahil her şey basılmış. Ya bu kardeşim oynuyor ya. Köyden içeriye girdiğimiz zaman Ahmet Baba'nın arka planı yok. Bütün köy bitmiş ama belediye basmıyor. Beyler bir şey sorabilir miyim? Ya biz bu belediye binası on üçlerin niye basmadığını görüp duruyoruz abi. Daha yeni ki köy de full bitmiş basmıyor. Bu da basmıyor. Barbar Kral'ın götünü bokunu beklersek yıllar sürer abi. O kadar detaylı, o kadar fulllemeye oynuyor ki. Kara iksir sondası basıyor. Ben en son kara iksir sondasını on iki yıl önce falan bastım herhalde. Köyümüzün içerisinde yapılacak tek şey varsa kardeş köyümüzde acil belediye basmaktır. Ben sana hızlanman için üç tane hızlı ve öfkeli, bir tane de manitasından yeni ayrılmış arkadaşla uzun yol yazıyorum. Yarrağı yersin zaten üç yüzden aşağı gitmez onun. Yan köy tarafında da fazlasıyla iyi oynamışsın. Senin köy muazzam, oyunculuk iyi. Lütfen on dört belediye yap. Bu köyün hakkı on üç değil artık, yapıştır gitsin kardeş. Vallahi kaç dakika oldu bilmiyorum. Devam edelim abi. Video sarıyorsa sarıyor lan yaprağım deyin. Uzun olduysa birazcık kısa kes. Videonun süresini tamamen size göre ayarlıyorum. Beğeniye göre ayarlıyorum. Önceki video kaç izlendi lan bu? Şu an ekranda gördüğünüz en son otuz iki bin falandı. Benim en son bugün baktığımda bir ay sonrasına. Eğer bu daha az izlenirse videonun süresini oynatırım, anasını bellerim. Ama bakarım izlendi, sevdiniz, beğendiniz, yorumladınız, yapıştırırım kardeş. Gel dedim bir sonraki kişiye o zaman. Yusuf Göyçaylı. Abi lütfen köyüme bakar mısın diyor. Ayıpsın Yusuf kardeşim. Sen benim kardeşimsin. Ben senin köyüne şimdi bakıyorum. Şimdi halamın oğlunun köyü Yusuf'un köyüne girdiğimiz zaman kendisi Göyçaylı. Oğlum sen var ya kesin bir esnafın oğlusun. Hatta esnaf da Çaylı deyince sadece aklıma niye bilmiyorum. Direkt kahvehane falan, bak kafe demiyorum. Kahvehane, yani kahve geldi amına koyayım. Çünkü niye dersen dayımın oğlu bu isimli bu soy isimle ancak tüccar olunur.
Hesapta üç yüz otuz yedi yıldız var ve kendi bokunu temizlemeden lider olmuş. Ya tamam eyvallah, iki Türk bir araya gelince devlet kurar falan filan da. Kanki sen ne yapacaksın amına? Sen daha şu anda banyo terliğiyle tırnak makası arasındaki bir büyüklüktesin. Köy değil sokaksın. Mahalle değil evin kapısısın. O yüzden dolayı bir belediye binası on iki. Kendi namusunu koruyamıyorken nasıl lider olabiliyor lan? Baksana amına koyayım, öyle bir lider olmuş ki alınan birlik beş bin, verilen altı yüz doksan yedi. Milleti sırf sikmeye klana çağırmışsın. Klanda full on bir on iki bayağı da adam var amına koyayım. Ben de mi girsem lan? Gerçi kendi köyleri de varmış birazcık. Dayımın oğlu milleti güzel dolandırmış, kendine de güzel güzel ganimetleri çekmiş. Profil tarafına baktığımız zamansa halamın oğlu gene çıplak. Gene skin taraflarında gördüğünüz gibi sakallı bir tane Nasrettin Hoca terliği giyen adam var. Yukarı çıktığımda makine levelleri lidere göre gayet iyi. Öfke, buz, maksimum deprem, hız yok. Allah. Yeşil düşmanı, sinsi goblin düşmanı geldi. Kahraman taraflarında elli altı elli iki gitmişsin. Allah kardeş. Kralı çok fazla önde götürme de sonra sana farklı şeyler demesinler. Cadı diye bir şey var kardeş, inşallah bir gün basar kullanırsın. Belediye on bir, on iki, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Hepsinin babası kralı normal cadı. Onların üstüne de ise süper cadı. Cadı her daim basılır. Halamın oğlunun profili birazcık karışık, birazcık sıkıntılı. Köyün duvarları ise en son basıldığında ülkede Suriyeli yokmuş galiba. Hesabın içerisine baktığımız zaman full ejder oynuyor. Kanki full ejderle duvar basamaman normal, kırk beş dakikada çıkıyor. Rotarlı otobüs gibi amına koyayım. Sen bunu bekleme. Bir sinsi goblin basarsın, bir de hız basarsın, yedi sekiz tane tur döndürürsün. Köydeki savunmayı basıyorsun, kahramanları basıyorsun kardeş. Senin mantığa, matematiği ve bu hıza göre ortalama bir altı senemiz var. Yan köye baktığımız zamansa altıncı inşaatçı diye bir şey var kanki, o sende yok. Basma noktasında da baya baya yavaşsın. İnşaatçılar burada uyuyor. Kahramansa basılmamış. Göğü Çaylı Yusuf kardeşim. altıncı inşaatçıyı almak için eğer bir manitan yoksa edin. Varsa ayrıl. Clash of Clans'ta altıncı inşaatçıyı alana kadar Marazeli dövüş sahnelerini izle. yedi dakika boyunca Ezel müzikleri, altı dakika boyunca da Selena jenerik müziğiyle Clash of Clans'ta duvar kas. Bunları yaptıktan sonra zaten kahraman duvar bitince Parasel'in oyunu George bitiyor. Basarsın, yaparsın, baktın olmuyor, silersin, satarsın kardeş. Clash of Clans tarafında baktıkça oyun unuttuğumuz köylerden bir sonrakine geçelim o zaman abi. Bu sefer Waffle Wall bir geldi. Waffle mı? Sitenin yüz doksan üçüncü yorumu tutmuş ve dikkat ediyorsanız köyü inc- inceleyenlerin ilkleri ya da ortalarda izleyenler falan herhalde çıkıyor. Böyle bir ay önce falan paylaşanlar, yorum atanlar. Oğlum bu klandan bir kişi daha mı geldi lan? Ne abdestli klanmış amına koyayım. Bu sefer gelenin adı Sir Lucifer. Netflix'te altı sezon dizisi olan Lucifer'ın birlik klanında bulunduğunu gördük abi. Kendisi iki yüz elli bir tane kazanılan savaş yıldızı var. Maşallah hiç savaşmamış. Kanki eğer bir gün savaşmak falan istersen Clash of Clans'taki şuradaki kılıçlara falan tıklaman lazım. George'un içerisinde kendi klanında bir güzel güzel hafif hafif ince ince yağma yapıyorsun. Profil skinlerinde ise şu anda polis görse çevirip üç yıl boyunca sorgusuz tutukluluk yapacak skinler.
Var. Barbar Kral Şako'nun halasının oğlu, Kraliçe Assassin's Creed'in karısı. Dedemiz değnekçi, şampiyonumuzsa Akkezen bir zargana. Profile baktığımız zaman Game of Thrones evreni gibi, yemin ediyorum her türlü tip var. Yukarı çıktığımda kuşatma makinesi Celal Şengör zekası yakışır. Büyü levellerimiz güzel, kahramanlar maksimum. Kardeş savaşmakta kötüsün ama oyunu kasmada iyisin. Birlik tarafları güzel, köyün içerisinde. Ha ya, köyü sonunda bitirmeden hemen basabilen bir insan evladı. Baktı ki on üç belediye binasının duvarı, köyü askeri cartı curtu bitti dedi. Yeter amına dedi, her şeyi maxlayan adam vurduruyordur dedi. on dörde verdi. Arka plan yine yok. Kupa dengemiz güzel. Köy belediye on dörde gidiyor. altıncı inşaatçımızsa var. Ya sen ne güzel adamsın ya. Yapılacaklar listesi bölüm doksan yedinin hepsini tamamlamışsın. Kurtlar Vadisi operasyonu bitmesine ortalama üç sene kalmış. Yaptığını yapmaya devam et. Birazcık daha hızlanabilirsin kardeş. Duvar tarafları için sinsi asla bırakma. on hamlenin dokuzu doğru. Skinler tarafında sıçsan da köyde sıçmamışsın. Adamsın, iyi ki varsın. Adını değiştir yoksa öteki tarafta yanarsın diyelim. Manili köy inceleyelim. Kaç dakika oldu lan bu inceleme amına koyayım? Ben sürekli inceliyorum da bir kişi daha şöyle bir bakayım bakayım. Bu sefer gelen kişi Zeynel Efe Özüm. Belediye ona yeni geçtim demiş abi. Bir ay önce paylaşmış ve profil fotoğrafı bozuk amına koyayım adamın. Sıkıntılı biri olabilir. K G B ajanı olabilir. Gerçekten de adını da buraya böyle yazmış. Kanki bu kadar fazla adını soyadını her yere yazmana gerek yok. Yani adını Türkçe yazıp da Çinli klanına gittiğine göre bunun bir anlamı yok gibi. Belediye binası ona geçeli yeni oldu dedi. Bir aydır belediye binası ondası. Ya her belediyeyi gördük ya. on, on bir, on iki, on sekiz, on dokuz, yirmi hepsi var amına. yüz yirmi beş kazanılan savaş yıldızı. Skinler tarafında da twerkçü barbar krallarımız. Profil skinlerinden herhangi bir bok olmayan ama büyü taraflarında da yukarıyı güzel basıp aşağıyı sallandıran kardeşimin kahramanları maksimum. Şimdi beyler belediye binası on diye küçümsemeyin abi. Bu adamlar olmasa biz kimle taşak geçeceğiz? Amına koyayım bu adamla benim şu anda aramda ortalama olarak üç yıl var ya. Ben bu adamla askerlik falan şey olsa kıdemden basarım bunu. Hesapta gördüğünüz gibi golem cadı levelleri kendi namusunu korur. Tazı balonlar falan güzel. Belediye on bandında iyi bir hesap, güçlü bir hesap bu arada. Hesabın içine girdiğimiz zaman duvarlar... Oha oğlum sen iyi basmışsın lan. Gerçi ben videoya geleceğime Joja sıfırdan başlasam şu ana kadar belediye on olurdum ama gene de bir ay içerisinde tüm kahramanları, tüm savunmaları ve tüm duvarları bitirmen on numara olmuş. Orduda golem cadı lan sen ne güzelsin. Bu bu kadar basit. Oyunun en bozuk ordusunu üç belediye kullan. Sonra yeni şeyler öğrenirsin. Siktir et. Bu her yerde çalışıyor. Belediye ona geçtin ama inşaatçılar yatıyorsa dayımın oğlu artık bir şeylere basmanın zamanı gelmiştir. Zaten her inşaatçı bir gün amına koyayım. İnşaatçı bir tanesini belediye versen, ötekileri de atıyorum bitmeyen birkaç tane şeye versen oyun tarafını ikisini dengelersin. Yanköy tarafına bakayım, altıncı inşaatçıya ortalama olarak altı ay var. Bu tarafa fokus atarsan belediye on birde de altıncı inşaatçıyı aldın mı paraseli bitirmen iki kat hızlanır. Çok fazla taktik veremem kardeş çünkü ortalama olarak önünde altı yedi belediye binası var. Allah yardımcım olsun inşallah Jojo iki aya silmezsin diyelim. Bir sonrakine geçelim. Beyler hakkını verdik. Hakkını verdik. Bu sefer yorumu altı bin yapın amına koyayım. Bir tane köy incelemesine yorum değil, beş bin tane yorum atın. Bir sonraki kişi dedik abi ve Şubat ayı incelemelerimizden sonraki kardeşimizin adı bir Elazığ sporlu geldi. Eline götüne sağlık taş taş demiş.
<laughs> Elazığ sporlu. Eline götüne sağlık kardeş. Bakayım seninki nasıl? Sonunda bir takımımız ve yüz otuz levellik bir belediye binası on üçümüzde geldi. End game demiş. on dokuz seviyelik klana Namık Ekin taktikleriyle sızan. üç yüz yetmiş iki savaş yıldızı ile birlikte de hayatta kalmaya çalışan bir tane erkek evladı. Elazığ sporlu kardeşimiz skin tarafları bir fiyat performans skinleri. Barbar kralları güzel kraliçesi ise yalnızca yıl başında giyebileceği şeyi Ramazan arefesinde giymiş. Dedem Kore Savaşı'ndan çıkıp gelirken şampiyonumuzsa Cersei'nin hala oğlu. Hala kız. Profil gayet güzel bir tane fiyat performans olmuş abi. Makine levellerimiz bir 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 bir. İlkokulda birdir biri muazzam oynayan, büyü levellerinde iyi basan, kahramanları ise bulunduğu belediye binasına göre düşük ama yakınlığıyla on numara götüren kardeşim. Hesabının içerisinde bakıyor. Yeti ile birlikte ejderha binici, yani yandan yemiş bütün böyle suratı çirkinlere level vermemişsin. Birazcık ırkçılık var abi. Köyün içerisine girdiğim zamansa senin belediye binası on üçten on dörde doğru daha geçilmez zaten. Bu beş yıldız olsun. Duvar tarafını çok iyi basmışsın. Duvarı nasıl bu kadar hızlı bastın lan? Belediye binası on üçün en zevkli ordularından olan hibrit oynuyorsun. Yakışır. Çok da güzel ordudur bu belediyede. Ordu tarafları güzel olan kahramanları basmayı unutan kardeşim. Ligin harici kahraman basmazsa ligde gelen giden öper ya da kahraman iksiri olmadan dayak yeriz. Bu kadar savunmayı basıp bunu basmadın mı? Bu kral savunmada dayak yer kankim, bunu bas. Yan köy tarafına oğlum taşak mı geçiyorsun amına koyayım? <laughs> Adam bir ay önce köy incelemesine kod atmış. Kod attığı köyün de yan köyüne tam iş yazmış ya. Lan oğlum canlı yayında bunu organize ediyorlar. Yapıyorlar, benimle taşak geçiyorlar da ilk defa bir köy incelemesinde yan köyünde tam iş e-spopçu yazan birini ilk defa karşılaştım. Altıncı inşaatçıyı alır almaz tam iş e-spopçu diye bir şey yazan Clash of Clans tarihinde yan köy duvarlarını bu kadar güzel bir şekilde kullanan kardeşim iyi ki varsın. Eline götüne sağlık diyorum. Sokayım senin kahramanına. Yeter ki sana bir şey olmasın kardeş. Biz o kahramanı bir şekilde bitiririz. Son gelen köyümüz de güzel geldi kardeş. Köy incelemesine çıkacağını mı hissetti, bir şey mi bildi bilmiyorum ama iyi denk geldi diyerek de incelemenin sonuna geliyoruz. Sevgili Golsu kardeşlerim, keyifli, güzel, psikolojimizin bozulduğu, son dönemin gündemine değindiğimiz, girişte haberler, ortasında gelişmeler, sonunda ise sonuçlara evrildiğimiz bir video oldu. Umarım videoya beğenilerinizi gönderip köylerinizi patlatmışsınızdır. Artık bundan sonraki ne boş yaptın yaprağı bir ay sonra değil de iki haftada bir incelanlarında tekrar görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Tekiniz bol, karınız güzel olsun abi. Görüşmek üzere. Let's go!